Bir Dünya Psikoloji'ye hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Ece Kaygusuz. Bugün sizinle sevgi dolu ve güvenli bir ilişki için yapmanız gerekenlerden devam ediyoruz. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz ilişkinizi daha güvenli bir hale getirmek için yapmanız gerekenlerden bahsediyorduk. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Üçüncü maddede, üçüncü prensipte sevgilinizin, eşinizin uzmanı olmak, onun çocukluk travmalarını, davranış biçimlerini anlamaktan bahsetmiştik. İlişkinizin doğasını anlamaktan bahsetmiştik. Bugün tamam bunu anladım, şimdi bu bilgiyle ne yapacağım kısmına biraz geçiş yapacağız. Yani dördüncü prensibimizin başlığı sevgilinizi, eşinizi memnun etmenin ve yatıştırmanın yolları. Güvenli ve sevgi dolu bir ilişkisi olan ve bunu sürdürebilen çiftlerin bazı ortak özellikleri var. Birbirlerine düşkün olmak, birbirlerini idare etmek ve iyi etkileşim kurmak. Bu çiftler birbirlerine tıpkı anne babaların çocuklarına davrandıkları gibi davranıyor. Yani partnerinizin anne babası olmak gibi demiyorum ama burada daha çok şunu kastediyorum. Nasıl bir bebek ağladığında anne onun neden ağladığını, süt mü istediğini, neye ihtiyacı olduğunu bilir ve verir. Sinyallerine karşı duyarlıdır. Onun iyiliğini önemser. Tıpkı bunun gibi. Yani iyi çiftler sanki birbirlerinin bir kılavuzu varmış da onu okumuş ve uyguluyormuş gibi davranırlar. Mesela karşı taraf bir şeye kızdığında onun neyin kızdıracağını, neye sinirleneceğini, muhtemelen bir sonraki tepkisinin ne olacağını bilirler. Hatta çoğu zaman çarenin ne olduğunu, karşı tarafın neyi duymaya ihtiyacı olduğunu, söylenecek sözleri, eğer dokunarak yatışan biri ise ona sarılması mı gerekiyor, elini mi tutması gerekiyor, göz teması mı kurması gerekiyor, bunu bilirler. Peki bu insanlar nasıl böyle sevgili ve eş oldular? Kusursuz bir partner geni var da ona mı sahipler? Hayır. Sevgililerini ve eşlerini duygusal yönden idare edebilecek süper güçleri mi var? Kısmen olabilir. Çünkü bazılarımız daha güvenli bir ailede büyüyebiliyoruz. Daha yüksek bir duygusal zekamız olabiliyor. Duyguları anlamlandırmak ve okumak konusunda daha duyarlı birisi olabiliyoruz. Evet, yani kısmen bu bizim kişiliğimizle de alakalı olabilir. Ama sonradan geliştirebileceğimiz çaba ve beceriler de olabilir. Mesela bir düşünün, sevgilinizi ve eşinizi ne mutsuz eder diye. Genelde en sık neleri görürüz? Belki sınırları ihlal edilmiş olabilir, haksızlığa uğramış olabilir, kontrol kendi elinden çıkmış gibi hissedebilir, kendini çaresiz ve umutsuz hissediyor olabilir. Terk edilme korkuları, ayrılık, kaybetme gibi korkuları olabilir. Uzun süre yalnız kaldığında yalnızlık duygusundan dolayı huzursuz hissediyor olabilir. İlişkide kendini bir yük gibi hissediyor olabilir. Talep etmekte zorlanan birisi olabilir. Bazen iki kişinin travmaları ve hassasiyetleri aynı olmasına rağmen başa çıkma biçimleri farklı olduğu için de sorunları aynı olsa da bununla başa çıkma ve dert ettikleri şey çok farklı olabilir. Mesela çiftlerden ikisi de çocukluğunda terk edilmiş. Bu yüzden bir terk edilme şeması, bir hassasiyet geliştirmiş olabilir. Buna karşın çiftlerden biri aşırı bağımsızlıkla benim kimseye ihtiyacım yok, ben kendim hallederim, benim alanım diyerek bununla başa çıkarken diğer taraf biraz yalnız kaldığında, biraz tercih edilmediğini hissettiğinde karşı tarafı hemen yanında isteyerek de bununla başa çıkıyor olabilir.
Yani herkesin sorunu aynı olsa bile o sorunun neyinden rahatsız olduğu ve bugününü nasıl etkilediği, ilişkilerine nasıl yansıdığı farklıdır. Ve siz karşınızdaki insanın uzmanı olarak onu bu konuda okumalısınız. Tabii ki bu noktaya bir günde gelemezsiniz. O yüzden bahsettiğim şey, bir insanı yeni tanıyın ve onunla ilgili her şeyi analiz edin, psikolojik bir analiz yapın, terapisti gibi olun demek kesinlikle istemiyorum. Ama zamanla birbirinize anlattıkça biraz duyduğunuz şeyleri hafızaya atmakta fayda var. Eğer sevgiliniz o gün aynaya baktığında kendini kötü hissettiği için, belki de çirkin hissettiği için ağlıyorsa, o insana gidip iltifat etmek sizin sorumluluğunuzdadır. Ve siz bu bilgiyi hafızaya atmalısınız. Örnek veriyorum, saçları kötü olduğunda böyle hissediyor. İşte kilo aldığında, kilo verdiğinde böyle hissediyor. Bu karşı tarafın bir hassasiyeti. Ona duyguları bazen fazla olduğunda şunu hatırlamanız gerekiyor. Karşı taraf size mantıklı gelen şeylere üzülmek zorunda değil. Size mantıklı gelen ölçüde tepkiler vermek de zorunda değil. O öyle biri. Buna üzülen biri. Bu onun için önemli. Bu noktada bunu anlamak çok çok kıymetli. Şimdi partnerinizin kırılganlıklarını, zayıf noktalarını, yaralarını anlamadan önce kendi yaralarınızı anlamanız gerekir. Bu yüzden bir oturmanızı ve kendiniz hakkında biraz düşünmenizi isteyeceğim. Bir oturun, sizi derinden etkileyen sorunları düşünün. Bu zamana kadar neler olduğunda kendinizi tetiklenmiş, yıkılmış gibi hissettiniz, çaresiz hissettiniz. Hangi ortamlar size iyi gelmedi, size nasıl davranan insanlar size iyi gelmedi, hayatınızda büyük yıkım yaşadığınız anlar, size daha depresif hissettiren anlar neler? Bunları yavaş yavaş, sakin sakin, merakla kendinize bakarak bir düşünmenizi isteyeceğim. Ve sonrasında da bir bakın, acaba orada bir ortak durum var mı? Ortak bir duygu. Bazen olaylar çok farklı olabilir ama duygular çok benzer olabilir. Ya da farklı kişiler yapıyordur ama sürekli aynı şeyi yapıyordur. Mesela görülmeme, duyulmama duygusunu hissettiriyordur. Ya da hakkınızı yiyordur ve siz dona kalıp cevap veremiyorsunuzdur gibi biraz bunları fark etmenizi isteyeceğim. Bu biraz ağır gelebilir bu şekilde kendinizi kendinize açmak. O yüzden bu egzersizi yaptıktan sonra mutlaka kendinize bakım verecek bir aktivitede bulunun. Kendiniz için iyi bir şey yapın. Kendinizi mutlu edecek bir şeyi mutlaka yapmanızı öneririm. Bu listeyi yaparken sadece genel hayatınız içinde sizi üzen şeyleri değil, eşinizle olan durumları da tabii ki işin içine katmanız gerekiyor. Bu zamana kadar neye öfkelendiniz, neye büyük bir tepki gösterdiniz, ilişkinizle alakalı hangi büyük hayal kırıklıklarını yaşadınız? Bunlar hem ilişkinizin doğasını, ilişkinizin kırılganlıklarını da anlamanıza yardımcı olacak.
Ve diğer tarafa geçiyoruz. Eşinizin, sevgilinizin kırılganlıkları ne der? Geçenlerde Mesut Süreyle ilişki testini çok izlerim ben. Orada bir çift vardı. Kadın şey diyordu. Eşim her şeyi biliyor. İşte arabaları biliyor, teknolojiyi biliyor. Ama ben trip atınca benim neye trip attığımı bilmiyor diye isyan ediyordu. Evet, yani şimdi orada zihnimizde aslında belli sekmeler açılması gerekiyor. Neye trip atmış olabilir? Şimdi tabii ki bazen çok tahmin edilemez ve öngörülemez tepkiler de gösterebiliyoruz ama çok çok yüksek ihtimalle genelde neye trip atıyorsa bir insan ona trip atıyordur. Şimdi trip atmayı burada tabii ki savunmuyorum. Bu pasif agresif bir davranış ve birbirimize karşı açık olmamız gerekiyor. Karşı tarafı da küserek ona bir psikolojik şiddet uygulamamamız gerekiyor. Ondan bahsetmiyorum ama sevgilinizin, eşinizin yüzü düşüyorsa öncelikle bunu fark etmeniz gerekiyor. Eşinize yapabileceğiniz en kötü şey onun ses tonu değiştiğinde ya da yüzü düştüğünde bunu görmezden gelmektir. Öncelikle bunu mutlaka görün. Hiçbir şey yapamıyorsanız bu üzüntüyü görün. Üzgün olduğunu görüyorum. Konuşmak ister misin? Burada lütfen yine canın neye sıkkın? İşte eve geldiğimde yüzün hiç gülmüyor gibi tepkileri lütfen vermeyin. Bunlar kırılganlığına kırılganlık ekler karşınızdaki insanın. Şöyle bir düşünürseniz eşiniz, sevgiliniz bu zamana kadar nelere üzüldü, neye büyük tepkiler gösterdi, hayatında yaşadığı neleri çok kafasına taktı, üzerine çok fazla düşündü, bu zamana kadar neler onun uykusunu kaçırdı. Şöyle bir düşünürseniz muhtemelen aynı temalar çevresinde dönen 10-15 tane şey bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden karşı tarafta üzüldüğünde, sesi değiştiğinde, öfkelendiğinde öncelikle bunu fark etmek, bunu görmek, karşı tarafa önce bir duygusunun görüldüğünü ve geçerli olduğunu hissettirmek, sonra da o liste içerisinden bir düşünmek, ne olmuş olabilir? İşte bu insan son zamanlarda neler yaşıyor, herhangi bir şeyden şikayet etti mi? Acaba neyden yoruldu? Bedeni, duruşu, konuşmaları nerede gergindi? Aslında buna bakarsanız karşı tarafı gerçekten de okuyabilirsiniz. Kitapta şöyle bir cümle kuruyor. Ben bu cümleyi biraz sert buldum. Karşı tarafın yüzü düşüyorsa onun niye olduğunu anlamak ve çözmek zorundasınız diyor. Şimdi ben bu kadar sert bakmıyorum. Danışanlarım da bana bu tarz şikayetlerde bulunduğunda hep onları olabildiğince telkin etmeye de çalışırım ki doğru olan da biraz budur diye düşünüyorum. Hani anlatmadan anlaşılmayı beklemeyin, karşı taraf sizin zihnini okuyamaz gibi cümleleri kurarım. Çünkü gerçekten okuyamaz. Ama nedir? Evet, zihninizi okuyamaz ama siz bir kere, iki kere, 10 kere anlattığınızda, artık birlikte yıllar geçirdiğinizde karşı tarafın bir parça sizin zihninizin içine de girebilmesi gerek diye düşünüyorum. Yani bence bir insan üzüldüğünde karşı tarafın ne olduğunu anlayıp onu sarmalamasından daha güvende hissettirecek nasıl bir duygu vardır gerçekten bilmiyorum. Siz de bir hayal edin. Yüzünüz düşmüş, karşı taraf yorulduğunuzu anlıyor. Hemen ihtiyacınızı buluyor ve size çay getiriyor. Müthiş. Yani müthiş bir ilişki bu. Bu yüzden de karşı tarafı okumak ve ihtiyacını vermek hem size hem karşı tarafa gerçekten kendini çok iyi hissettirir. Bu konuda cimri olmayın. Okuyabildiğinizi okuyun, verebildiğinizi Verin. Tabii ki bunu karşılıklı yaptığınız sürece. Eğer bu tek taraflı olursa tabii ki de çok tüketici olur. Ama ikiniz de birbirinize yaparsanız ilişkiniz gerçekten çok tatlı ve sevgi dolu bir yere dönüşür. Evet, partnerimin, eşimin sorunlarını anladım, duygularını gördüm. Ne yapacağım yatıştırmak için? Ben bir insan nasıl yatıştırılır bilmiyorum diyorsanız aslında o kadar da zor şeyler de değil bunun cevabı. Bazen elini tutmak, bazen gözünün içine bakmak, bazen sarılmak, bazen az önce örnek verdiğim gibi bir iltifat, durumu hızlıca çözecek çok basit bir çözüm olabilir. Karşı tarafa onu gerçekten gülümsetecek, içinde bir heyecan uyandıracak cümleleri kurmanız gerekiyor. Bazen duygusal olarak geri bildirim vermekte biraz cimri olduğumuzu düşünüyorum ben. Karşı taraf ne de olsa sevdiğimi biliyor, ne de olsa onu beğendiğimi biliyor diye düşünmeyin. Evet, biliyor olabilir ama bunu varsaymayın. Evet, sevdiğinizi biliyor olabilir ama o anda yine de seni seviyorumu duymaya ihtiyacı var. Kabul gördüğünü, istendiğini, yanında olunduğunu, onun için çabalandığını bilmeye ihtiyacı var. Zaten çabalıyorum, görmüyor mu diyor olabilirsiniz. Muhtemelen görüyor ama bunu gösterecek tam o anda ihtiyacı olan anda bir şeyler yapmanız gerekebilir. Çünkü bazı cümleleri doğru zamanda duymak, bazı davranışları tam olması gereken zamanda duymak, o kalbimizin kapısı açıkken böyle bir davranışla karşılaşmak gerçekten de o kapıdan onun girmesine ve kalbimize dokunmasına, o davranışın girmesine yol açıyor. Bu yüzden de karşı taraf bunu zaten biliyor diye varsaymayın. Olabildiğince göstermeye çalışın. Karşı taraf mesela yalnız kaldığında tetikleniyordur. Uzun süre iletişimsiz kalmışsınızdır. Akşama kaliteli zaman geçirecek bir plan yapıp işte akşam şuraya gitmek için sabırsızlanıyorum, seni görmek için sabırsızlanıyorum, şunu yapalım mı, bunu ister misin, bunu giyer misin gibi o insanı görmek için can attığınızı belli edecek davranışlarda bulunun. Çünkü o duyguyu kendi kendinize uzakta mesela işteyken yaşamanız o insana bunu hissettirmeyebilir. Bazen bir mesaj, sadece bir cümle karşı tarafa bunu hissettirebilir ve bir sonraki sefer o insan ihmal edildiğini hissettiğinde, mesela siz ihmal etmiyorsanız bile aklınıza bu kurduğunuz cümleler gelir. O kendini güvende hisseder ve siz bireysel alanınızı koruduğunuz zaman, bazen duvarlarınız olduğu zaman ilişkinizle alakalı şüpheye düşmez. Çünkü onu ihmal etmiyorsunuz. Genel olarak yaptığınız şey bu değil. O yüzden de bazen pürüzleri ya da kötü gününüzdesinizdir, yaptığınız davranışı kötüye yormaz. Bunun için yapabildiğiniz zamanlarda birbirinizi olabildiğince güvende hissettirmelisiniz ki bir pürüzle karşılaştığınızda, bir problemle karşılaştığınızda el ele tutuşup oradan çıkabilecek kadar güçlü bir ilişkiniz olsun diye. Sevgilinizi ve eşinizi yatıştırmak için olabildiğince hasarı hızlı bir şekilde çözmek de burada çok çok faydalı olur. Konu henüz derinleşmeden, çok büyümeden, o ilkel beyniniz devreye girip birbirinize kırıcı sözler söylemeden önce olabildiğince erken yatıştırmak gerekiyor. Mesela kendinizde de böyle düşünün.
Bazen öfkeyle ya da kaygıyla o kadar büyük şeyler yaparız ki asla durmak aklıma gelmedi deriz. O duyguyu yönetemedim, duygu beni ele geçirdi gibi oldu deriz. Halbuki o duyguyu daha küçük yerlerde yakalasaydık biz de kendimizi sakinleştirebilirdik. O yüzden sevgiliniz için de aynısı geçerli. Daha o duygu küçükken, o kadar yoğunlaşmamışken daha küçük davranışlarla güven ortamını sağlayabilirsiniz. Bugün dördüncü prensibimiz partnerinizi memnun etmek ve yatıştırmak hakkında konuştuk. Diğer prensiplere diğer videomda devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.